Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Yi Sun-shin, Yi Sun-shin Y S S oynayacağım. Yeni bir kostüm geldi. Tabii ki onun denemesi için. Yoksa şu metada oynamak pek akıl kârı değil. Az önce bir yerde oynadım ama takım da biraz sıkıntılıydı. Taşıtmıyor abi kendini içer. Cidden taşıyamıyorum yani. Kim ormancıları? Gus.
If you can predict the enemy's moves, you won't be defeated.
Biraz dövdüğümüz anda o tekrardan buraya gelmekten vazgeçecektir. Vurmayın abi ona.
My reputation is built on my bravery and loyalty.
Güzel. Süper. Ölmesi lazım.
Will be decisive.
Bunu kes. Bu ne yapıyor la burada? Oğlum ne oynadık be? <laughs> Ne fight döndü ha. Efsaneydi. Efsaneydi. De Gus'un erken oyunda bu şu Gus'lar öğrenemedi şu erken oyunda fight atmamayı ya. Kankam emin miyiz oraya girmek istediğimizden peki biz?
Honor and homeland.
Satabiliriz, haberiniz olsun.
A good army should be flexible, like water.
Yine geldi bunlar.
Rain down the fire!
Bir tane vursam.
Only by facing the enemy can one know his true self.
Yok kardeşim yok. O bize gelmez. Hadi destekledim bayağı seni. Süper. Acayip oynadık ha. Harbi iki dakikada ne, ne fightlar döndü burada. Aşırı keyif aldım. Tabii ben kazandığım için keyif aldım büyük ihtimalle ama olsun yani sonuçta kazandık yani. Caz yapmaya gerek yok. Yani bu hayat böyle. Girmeselerdi fight'a. Ben mi soktum zorla bunları fight'a? Sen kimsin de Gus'la?
If you can predict the enemy's moves, you won't be defeated.
Hadi midde oynasan taşlaştırın olsa hadi anlayacağım. Diyeceğim ki girdin falan. Ormanda değil mi Gus? Evet. Yine ikinci balta yakışıyor abi bu çara ya.
Stay loyal.
Yine ikinci balta yakışıyor yani. Vur bakalım vur. Gelemez Gus artık herhalde buraya. Güzel. Collector kostüm çok daha iyi bu arada. Kostümün görüntüsü hoş, fena değil. Ama Collector varken bununla girmem. Onu da söyleyeyim yani.
Rain down the fire!
Mid'de bir şeyler dönüyor. Birini kesti. La vur şunu artık da. Sinir ettin beni ya. Abicim vursana. Kalkanından dolayı mesafesini ayarlayamadım resmen çarın.
Decisive.
Bak. Güzel. Gus'un ormanına giremeyiz değil mi? Girer miyiz?
A true warrior never backs down from a fight.
Badank yukarı aşağıda pek bir ekmek gibi. Bu arada tercihleri güçlü ha. Çok güçlü hem de. Yani bir hataya yamultmaya başlarlar bizi.
My reputation is built on my bravery and loyalty.
Beni kesemeyeceğini de biliyorum kaplumbağa buff'ından ötürü. O yüzden rahat takılacağım.
Only by facing the enemy can one know his true self.
Kardeş yemeseydin onu, bana ne? <laughs> Sen bana ne yemeseydin yani. Ben mi yedirdim sana o bait'i? <laughs> Hayır, ben o kadar farkındayım ki yani yaşanacak olan şeyin. Hani biliyorum zaten onun olacağını.
A good army should be flexible, like water.
Vur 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 vur. Yok mu bir fiske ulti atmam be? Şöyle bir şov yapman.
Duty, honor, and homeland.
O çarla. Girdin ama. Süpersin. Eline sağlık. Eyvah eyvah. Yardım lazım. Bir iki tane daha vurdum işte, o kadar. Benden fazlası gelmez.
I go wherever the wind takes me.
Buraya dener mi? Denemedi, güzel. Selena ölmemiş bu arada.
Duty, honor, and homeland.
Onun ultisi. Thamuz'da misilleme yok mu? Yapma. Çok güzel geldi ya. Çok çok güzel geldi. Haddimi bilmeliydim, çıkmalıydım orada. Buff'larım falan duruyordu. Yukarıda kaplumbağa vardı. Mavimi kesip, ormanları kesip kaplumbağa çıksaydım şunun, şu üstünlükle beraber oyunu çok rahat taşıyabilirdim. Ama maalesef şu an dara düştük.
My rain down the fire!
Çalamam değil mi? Çalamam. Badank. Badang'a iyilik yaptık ya resmen. Çocuğa hiç uğramasaydım daha iyiydi bu arada.
Stay humble.
Ya Kerry'e de gidemedim. Ne zaman Kerry'e gitmeye niyetlensem oyunun gidişatında hep yanında Beleri'yi gördüm. O yüzden gidemedim ya.
I go wherever the wind takes me.
Aslında ona gitmek gerekiyor da. O da kesin tank kasmıştır, bakayım. Yok, canavar avcısı yapmış. Yukarıda fight var ama. Bunu almak lazım.
Our victory will be decisive!
Bunu aldıktan sonra düşünülebilir. Oyuna bu kadar fokus isteyen ve sürekli sağ sol sağ sol bir aksiyon isteyen çarlarda haritayı kontrol etmek çok zor ya. Aklına bile gelmiyor adamın. Şimdiden çık. Pençeye attım bu arada.
A true warrior never backs down from a fight.
Kesemeyiz. Kuleyi alsana Moskov'cum. Kule kule. Kaplumbağa zaten bizim. Base atıyor ya. Neyse. Orada çime biri mi girdi? Evet.
Çık kardeşim. Çık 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 çık. Kaplumbağayı hemen almamız lazım. Bum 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 bum.
A good army should be flexible.
Kendi pasifinden ötürü kaplumbağayı hızlı kesen çarlardan birisi ya. Kendisi beyefendinin. Çok hızlı hem de yani. Neredeler? Aşağı ormana geçti kesin. Aynen öyle. Aynen öyle. Dodge'layamadım mı?
Only by facing the enemy can one know his true self.
Orta fight dönüyor. Güzel kestiler onu. Şu an hiç haritaya bakamıyorum oyuna fokus olmaktan. Daha doğrusu kahramana fokus olmaktan.
You can predict the enemy's moves, you won't defeat him.
Neredeyim altında? dört sekiz yüz. Öndeyiz Moskov'la beraber. Keşke umutsuzluk yapsaydım ya. Moskov orada ne yapıyor da öldü acaba? Ne işin var lan orada? Bence Kerry hala buradadır.
I go wherever the wind takes me.
Önden senin gitmen lazım. Bekle.
Rain down the fire! A true warrior never backs down from a fight.
Bakayım benim taktiğimi yapıyor yoksa gerçekten mide mi gidiyor? Bekle.
Only by facing the enemy can one know his true self.
Çok güzel oynuyor çocuk ya. Ama fiske atmasa da zaten ona yetişmişti yani. Yetişiyordu. Fiske atmasa da yetişiyordu.
Our victory will be decisive!
Hmm. Gel abi. Çimde beklesen daha iyi bu arada.
Stay loyal. Stay humble.
Aa, Gus aşağı gitmiş daha. Süper, tamam. Burayı kazandım. Şimdi orta koridoru açmam gerekiyor.
If you can predict the enemy's moves, rain down the fire!
Çok keyifli çar bu da ya. Ben seviyorum yani bunu oynamayı. Yapma.
A good army,
Eyvah eyvah. Öldüm mü? Belki ölmem.
like water.
Anladım abi. Birazcık daha onun stun'ı devam ediyor olsaydı orada çok güzel işler çıkacaktı ama ne yazık ki olmadı. Şu an ben o acayip hasar vurma evresine yavaş yavaş yaklaşıyorum.
My reputation is built on my bravery and loyalty.
Umutsuzluk bittikten sonra cidden çok acayip kıvama geliyor. Şimdi Char bir tane savunma itemi ihtiyacı hissediyor. Ama şöyle bir şey var abi. Zaten yakalandın mı ölüyorsun. O yüzden full saldırı kasmak çoğu oyunda daha mantıklı.
Honor and homeland.
Özellikle canavar avcısı ve zırh delmede ekledim mi o dizilime eyvah. La oğlum vur şunu artık. Eyvah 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 oluyor yani. Neredeler bir bakalım. Bu da hep ne zaman tam buff'a başlayacak olduğu zamanda denk geliyor benim ultim yahu. Kesemez ki onu. Kendi kendini öldürttü. Lan bunların da borusu bizi ötüyor yemin ediyorum. Gel abi. Gel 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 gel.
My reputation is built upon bravery and loyalty.
Güzel. Ortaya açabilir miyiz?
Only by facing the enemy can one know his true self.
Hey. Güzel. Hepsi arkada. Üstten gitsem birini kesebilir miyim acaba? Pazara gittin kardeşim. Niye atlamadın lan?
If you can predict the enemy,
La oğlum kesmiştik biz onları. Sen niye atlamadın onlara?
stay loyal, stay humble.
Belki bir fiske miske alırım diye uğraşıyorum ama alamadım. Atlas'a bu arada oynamıştık. Çok iyi oynamıştık hem de. Güzel Harley'i kesti o çocuğu. Allah Allah. Atlar diye beklemiştim. Sabahtan beri yaptıkları hareke- yaptığı hareketlerden sonra hayal kırıklığı.
Rain down the fire! Our victory will be decisive!
Ya bu Lord'un Lord'un hiçbir etkisi yok değil mi? Şimdi çatır çutur kesecekler. Bu, bu buff'ın hemen geri girer girmez saldırması muhteşem detay ya. Tüm Franco, gerçi Franco'ya değil de Tigreal falan diskalifiye oldu yani bu işten.
A true warrior never backs down from a fight.
Çok bir şey kaybettirmiyor artık. Canavar avcısı daha iyi gibi. Evet, hepsi çıkıyor. Biz de çıkalım.
I go wherever the wind
Lan niye vuruyorsun turşu? Vurma. Vurma. Tek başına bir carry var. O hasarı kaldır, kaldıracak bu saatten sonra. Tabii Gus'a dikkat etmek lazım.
honor and homeland.
Gus her türlü tekleyecek kıvamda yani. Yamultabilir.
Rain down the fire!
Hepsi orada. Nasıl oynayacağız biz bunlara?
A good army should be flexible, just like water.
Koridorların itilmesi lazım arkadaşlar. Eğer oynayacaksak, Lord'u beklemeyeceksek. Yoksa böyle aval aval dolaşırız sadece. Aval aval dolaşırız.
Duty, honor, and homeland.
dokuz bin yedi yüz şu an farmım falan aşırı iyi yani. Ama tabii şu an buralarda birileri olabilir. Dikkat etmekte fayda var. Turşu seni. Oradan gelsem kafamı patlatacaktın değil mi?
Stay loyal, stay humble.
Turşu. Lahana turşusu. Allah.
A good army rain down the fire!
Dur. <laughs> Abi görüyorum resmen ya.
I
Asıl turşu bu. Şimdi diyordur ya şansına kaçıyor ya falan diye de. Eyvah eyvah, bizim A D C düştü. Lord var ha. Ben Lord aldıracaktım Moskova şimdi.
Our victory will be decisive.
Aldıramayacak mıyım artık? Ben alırım. Eyvah. Vurun kardeşlerim. Vurun. Vurun bakalım. Hop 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 hop. Eyvah eyvah. Hmm. Gideyim mi?
Rain down the fire!
Gideyim. Evet, küfür seansları başladı galiba. <laughs> Galiba küfür seansları başladı.
Never backs down from a fight.
Güzeldi. İyi oyundu da kaybettim be dostum. Üzgünüm. Los, sen şimdi bunu yaparak benden bir kışkırtmayı hak ettin.
My reputation is built on my bravery and loyalty.
Çerez maç. <laughs>
Only by facing the enemy can one know his true self.
Bakayım ne yazacaklar. Ha, fotoğraf mı? Ha, pardon. Oğlum adamlar Lord kesiyor bak. Ne fotoğrafı ya?
The fire!
Sana like yok.
Predicting the enemy's move.
<laughs> Abi Lord... Ad-, abicim fotoğraf için oyunu sattık bak. Yapmayın. Bak laf attım. Vurdum duvara da. Kus beni bekliyor orada. Güzel. Hiç beklenmedik hasar bu arada ha.
My reputation is built on my bravery and loyalty.
Vur beze bitsin aga. Vur beze bitsin, güzel. Sevmedim Y S S'yi ya. Oyun çok donuk geçiyor abi. Oo, Türkiye N O iki Dairot diyor. Şunu S S alalım da prim için koyarız baş-, şeye, kapak fotoğrafına. <laughs> Unutmazsam tabii. Genelde böyle dediğim maçlarda hep unutuyorum. Prim kasmayı hiç bilmiyorum ya. Böyle şeyler bana biraz ayıp gibi geliyor. O yüzden hiç yapmıyorum yani yıllardır. Kimsenin adını, şanını, sanını, sanını kullanmıyorum. Kullanmayı da düşünmüyorum. Umarım kullanmam. Umarım. Neyse arkadaşlar, bir el daha Y S S oynadım aslında da katlanamadım. Yeter ya. Bu arada yanlış yerden başladık. İki kişi keseceğimizi unuttum. İki kişi keserken üstten başlamak daha mantıklı. Öbür türlü kes-, kesemediğiniz için bir tur daha dönüyor ama böyle olunca maalesef problem yani. Güzel. Bunu dövdük. Çiçek gibi oldu.
Justice will come.
Güzel.
Will be the bringer.
Güzel pazar kardeşim. Ben onları keserim büyük ihtimalle ama. Hadi be.
Emotion.
Güzel. Onun fiskesi yok. Bu öldü büyük ihtimalle. Süper. Gel benimle. Benimle gel. Beni satma. Beni satma. Bütün ormanlarına çökeceğiz bu çocuğun.
My faith guides my sword.
Dairot Türkiye iki ha. Acaba emekle mi kastı yoksa beş beşle mi? Hiç bilemiyorum. O yüzden yorum, yorum yapmayacağım hakkında yani.
You are works of art.
Keseriz bence bunu ama. Bak işte. Güzel. Türkiye turşu iki ha. <laughs>
I'm
Lan ultiyi açmadım. Yemedi be. Hop! Güzel. Evet, hemen base atıyorum arkadaşlar. Bu kadar agresiflik yeter. Birazcık kendimize... Oy! Allah Allah! Allah Allah! <laughs> Kimin hepimiz kaçtık lan.
Question.
Çok iyiydi bu arada. Oradan kaçamasaydık büyük problemdi. Ben ultine gelmek istemiyorum çünkü şu an buff alacağım. Benim daha önemli işlerim var. Şu arkadaşı ne yapalım ya? Saldırı hızı iş yapar aslında ama saldırı hızına odaklamak istemiyorum kahramanı, vazgeçtim.
The pulse of the world keeps me alive.
Sadece yetenekleri düşünmek istiyorum. Öbür türlü olunca problem. Niye Yedi Deniz'in kılıcıyla başladım ya?
Consider my actions God's will.
İkinci balta da iyi de Yedi Deniz'in hasarı biraz daha temiz gibi sanki. Yoksa onda çıkacağım yani. Onu çıkmayacağım sanmayın. Onu da çıkacağım. Bozuldu mu? Gel gel, nereye gidiyorsun? Gerçi artık eskisi gibi bozulma muhabbeti de yok yani.
I have no
Onu ayarladılar sağ olsunlar. Yıllar sonra. Güzel. Bu middeki elemanın acaba şeyi var mı?
emotion.
Dyrroth'u koridora yollayıp ormana yeni salsalardı daha mı iyi olurdu sanki?
Mother of all sins.
Eyvah eyvah.
Justice will come. I will be the bringer.
Yeteneği kaçırdığım için bunu yapmak zorunda kaldım arkadaşlar. Evet. Evet, oyun bir anda zorlaştı. Bunlar güçlüler ha. Bunlar güçlüler. Kötü değiller yani bunlar. Bu adamın canını yakarlar.
The pulse of the world keeps me alive.
Dikkatli olmakta fayda var. Yukarı gidip yukarıdakini kesmek istiyorum ama hazır bedavayken gidip bir kaplumbağa almayayım mı? Beni sal kardeşim.
Yemedi be. Bu da yemedi. Bunlar hiçbiri yemiyor.
You are works of art.
Gel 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 gel. Gel. W son ana bekleteceğim. Bassaydım bir daha dönmeme ihtimali vardı. Hop. Güzel. Altta kim var? Yin. Yin'i kesebilir miyim? Burada değil ki. Gel al bunu. Bekle. Oğlum bekle ya. Şunları düşünün be.
I carry the duty embedded within the sword of
Gidiyorum. Kalbim kırıldı şu anda. Çok kırıldım. Araba kuleye öldü galiba. Ölmedi. Sanırım kalkanı kurtardı. Güzel. Şu çocuğu kesmek lazım. Benim gittiğim hiçbir yerde şu an niye fight yok? Erken oyunu çok iyi oynamıştım oysa.
I'm here to save them.
Savaş istiyorum kardeşim, savaş. Kan istiyorum, vahşet. Neredesiniz? Bana konumunuzu verin. Aha, gördüm Odette'i. Odette'i gördüm. Odette'i şimdi turşu yapmaya gidiyorum. Yaptılar bile. Ben çıkayım. Siz oynarsınız zaten.
Time for redemption! Truth has faded.
Komik. Güzel çarptı. Bu beş beşçi ya. beş beşçi belli yani.
My words are unquestionable.
Bir de utanmadan orada taga koyuyorlar. Oğlum hiç mi hayatta başka bir derdiniz, tasanız, bir hedefiniz yok lan? Bu nedir ya? Hayır bir, tam oyun on, onunla da gurur duyuyor. Onunla da övün de. Hile. Hile.
This is the perfect sanctuary.
Kaşınırsan keserim. Sakın kaşınma.
No mercy to those who give themselves to the dark.
Oğlum sen dost musun düşman mısın? Ha? <laughs> Allah o değil çekiyor da. Kardeş iki bin beş yüzde pençe niye atıyorsun? Sen yedi level adamsın. Senin pençen vurmaz ki o kadar. Abi efsanenin maçları daha güzeldi. Daha kaliteliydi. Bu ne ya?
Justice will come.
Bugün bu altıncı yedinci maçım. Rezalet maçlar oynuyorum. Herkes çok kötü. Oyun döndüremiyorum. Bu nasıl oyun lan?
Faith guides my sword.
Kimse yok piyasada. Vay arkadaş. Sen niye fiske attın lan? Ne yapacaksın? Franco'yu mu keseceksin? Aslanım benim.
Altta birileri var lan.
Time for redemption!
Güzel. Büyük ihtimalle ultisini atamadan öldü o. Kardeş boş işlerle uğraşma. Üf.
Consider my God's
Pazar. O market yerin dibine girsin birader. Bak o markete çarpan parmağım. Beni çıldırttın ya. Ya oynayacağım oyunu oynayamadım. İki defa market mi açılır? Bunun ana, ana araba falan bunlar harbi tam kanser çarlar ya. Seni yakalarsam sana öyle bir muamele yapacağım ki.
I have no
Vurmayın ona.
This is the perfect sanctuary.
Güzel. Çekmesin. Ben bunları istiyorum. Oynayacağım. Bana bildiğin engel oluyor takım ya. Oyun bana engel oluyor hatta. Ne takımı? Canavar gibi oynamak istiyorum şu anda bu çarı. Salın beni. Ha? Allah duvarı deliyormuşum.
My faith guides my sword. Time for redemption!
Güzel.
I'm here to save them from the sins.
Salın beni. Salın küçük enişteyi oynasın. Saldır oğlum. Öldün ama ha.
Emotion, mother of all sins.
İyi bari. Öbür tarafa doğru gitti de Franco'dan ulti yemedi. Buz pençesi atıyor aslanıma bak. Bak arabayı şimdi ultiye alacak. Koçum benim. Yemin ediyorum efsaneler daha iyiydi. Gerçekten efsaneler daha iyiydi.
This is the perfect sanctuary.
Lan! Güzel. Attın mı üçü? E bunun ultisi daha duruyor. dört. Beşinci ölü zaten. Beşinci ölü ortalıkta yok. Bitmeyen savaşa gitti oyun da. Gitsin bakalım. Hmm. Şimdi Dyrroth'u kesebilir miyim?
No mercy to those themselves to the dark.
T R iki Dyrroth. Gözümde o kadar değeri yok ki şunların. Hiçbir şey ifade etmiyor. Ama işte bilmeyen insanlar da sanıyor ki birisi T R iki, T R bir, T R beş falan oldu mu çok iyi oynuyor. Alakası yok. Ya da mistik zaferler. Uf ben epiyim, adam mistik zafer çok iyi oynuyor. Alakası yok. Alakası yok yani. Evet çok iyi oynayanlar tabii ki mistik zaferde ama adam maç spamlıyor abi. Yani adam bin maç atıyor sezonun yarısına gelene kadar.
Günde adam yirmi yirmi beş maç oynuyor. Senin o, o kadar oynayacak vaktin var mı? Yok. E kaybetsen bile yıldız puanıdır, carttır, curttur, milletin taşımasıdır. Şöyle böyle adam elli oranla mistik zafer oluyor. Var mı böyle bir dünya ya? El, her attığı iki maçtan birini kaybeden adamın oyunun en zirvesinde ne işi var? Saçma. Ama işte böyle. Dırdıra daldık, adamlar lord alıyor, hiç görmedim bile. Bekleyin ula. Ya çaldırsaydınız. Gitseydin o zaman. O zaman gitseydin koçum. Bu arada gitmek pek mantıklı değil. O, o öldü zaten. Şeyden çekiniyorum. Franco ultisi yersem beni bir şekilde keserler. Ve Franco nerede bilmiyorum. Buradaymış. Hmm. Bir hata yapsa. Bir hata yap. Yapmadı. Kıl payı kurtardın turşu. Canını okuyacaktım. Elim terliyor.
No mercy to those who give themselves to the darkness.
Sana laf yok. Güzel. Devam et. Salmasaydım burayı. Aha. Ha yardım. Bunu boz, bunu boz, bunu boz. Bak yine... Lan! <laughs> Güzel. Evet, anlamadım. Çok keyifsizlerdi ya. Lancelot yine iyi oynadım da. Bilmiyorum, bugün çok uğraştım yine video için. Çok keyifsizdi maçlar yani, anlamadım. Efsanenin maçları gerçekten daha güzel. Efsane ligindeki arkadaşlara sesleniyorum. Arkadaşlar azıcık oyuna kıymet verin. Çıkın şu ligden de gelin beraber <laughs> oynayalım burada ya. Öyle olmaz yani. Gerçekten efsanedekiler çok daha kaliteli oynuyorlar ya. Bakmayın. Minyonlar doğacak şimdi, bir işe yaramayacak. Haritanın tasarımı böyle, minyonların çıkma süresi o kadar müthiş ayarlanmış ki yani açık yok. Cuk diyor kardeş, ben buff alacağım, buff buff. Üzgünüm. Buff almalıyım. Mana biter. Ve bence oynamalıyız. Botu itmeliydik. Franco, çimde misin Franco? Okey. Adam artık ultiyi kaçmak için atıyor. Yeni görüyorum bu arada da oraya geçecek bir alanım yok ne yazık ki. Oo! Duvarı deldim.
Bizim Ruby öldü. Bizim şimdi gidip oyunu bitirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ya da gidip Lord alalım. Bak bu oyun hakkı bu oyun değildi ya. M V P bu arada kimde kalmış? Arabada kalmış. Vay arkadaş. Çocuğa bak. Üf üf. Nana abi. Burada hasara bak. Minyon çıkmaz mı ya? Tokatlayayım şu Yahya'yı. La oğlum nasıl duruyor ultin o fight'tan sonra? <laughs> Nasıl durabilir o fight'tan sonra senin ultin? Ya ultisi olmasaydı muhteşem oynamıştım yine ama maalesef ki olmadı. Araba yine gidiyor. Araba yine çarptı ve yine öldürdüler. O da sağlam hasar çıkartmasına rağmen galiba hasar yeterli olmadı. Paranoid gelmeden bu oyun bitiyor. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Böyle oyunun yani <laughs> bu ne ya? Allah çıkın arkadaşlar, şu efsane liginden çıkın, kurban olayım ya. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.